Evlilik ile yemin ediyoruz, mülkiyet bize geçiyor. Bir kadının mülkiyeti bizde diye düşünmenin veya kadınlar için söylüyorum, erkeğin mülkiyeti bizde, bu bizim malımız, tamamen benim, bana ait demenin ne zararı var? Bir, davranış kalıplarınızı bozarsınız ve kendinizi konfor alanına sokarsınız. Kaybetme korkusu olmadığı için, çünkü sizindir o, çaba sarf etmezsiniz. Örneğin kadınların birçoğu evlilik sonrası cinsel performansını düşürüyorlar veya pazen pijamalı, koca popolu, bıyıklı Ayşe teyzelere dönmesini görüyoruz. Erkek tarafını inceleyelim. Eğlenceli, jilet gibi adamlar televizyon, oyun, alkol, futbol gibi günlük zevklerle gelişimini durduran konforlu bir alana giriyor. beş on sene içinde de karısının etrafında dönen göbekli, bakımsız, vizyonsuz Ahmet dayılara dönüyorlar. Sonuç aile mahkemesi. Bu videonun tamamını ve faydalı olacak daha birçok içeriği izlemek için profildeki linki tıklamayı unutmayın.